Ödüllü mimarımız hanımefendi teşrif etmediler mi henüz?
Arkadaşlar, buyurun. Yalçın abi, hadi. Hmm. Onur. Hmm. Yalçın abi, sizin jenerasyon bilgisayara hayır kampanyası başlatmış, doğru mu?
Kerem uğraşma evlat benimle.
Bilgisayar çıktı, mertlik bozuldu diyorsun yani.
Yalan mı ha?
<laughs> Bir de abi, ille de T cetveli mi diyorsun yani?
Toplantı saati herkese bildirilmedi mi?
Günaydın.
Günaydın Nurhayat Hanım. Özür dilerim, geciktim.
Saatiniz mi çalmadı?
Hayır efendim, çaldı.
Çaldı. Ama siz yine de geç kaldınız. Buyurun başlayalım. Vaktimiz sınırlı. Arkadaşlar hepinizin bildiği gibi Dubai'deki yarışı biz kazandık. kırk beşer katlı iki kuleden oluşan Sky Towers projesi artık bizim. Hepinize teşekkür ederim.
Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gece gündüz çalıştınız. Bu projeye yaptığı katkılarla Dubai'deki yarışı bize kazandıran Şehrazat Hanım'a ayrıca teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi Şehrazat Hanım'ın alanlar arası geçiş ve yansıma projesi Halit Muna Vakfı Mimari Ödülünü de kazanmamızı sağladı.
Evet, tekrar tebrik ederiz.
Bravo.
Tebrikler.
Kutlarım. Teşekkür ederim.
Yarışı sizin katkılarınızla kazandığımıza göre detayları da sizden dinleyelim. Buyurun.
Rica ederim. Hep birlikte kazandık. Çok iyi bir ekip çalışmasıydı.
Projeye geçelim lütfen.
Sizin de bildiğiniz gibi Sky Towers yetmiş beş bin metrekare arazi alanı üzerinde, elli beş bin metrekare kapalı alanı olan ve ara bağlantılı iki kuleden oluşan bir proje. Suya yansımasıyla dört kule görünümü alıyor. İlk bakışta kuleler göze çarpıyor ama
Oturarak anlatırsanız hepimiz daha rahat anlayacağız.
bu iki kule arasındaki kullanım alanı bizden istenen çeşit dağılım.